Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün Kayseri'deyiz diyoruz. Yanımızda Fatma Hanım var. Fatma Hanım güzellik alanında bütün hizmetleri vermekte. Aynı zamanda imalat da yapıyoruz. Fatma Hanım'dan değerli faaliyetlerini almadan önce ben kısaca kendini tanımak istiyorum. Merhabalar Fatma Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Biz de çok iyiyiz. Bizi burada ağırladığınız için çok mutluyuz aynı zamanda. Fatma Hanım, dilerseniz biraz sizi tanıyalım.
Ben Fatma Öztürk, 1976 Kayseri doğumluyum. 3 çocuk annesi, yanı sıra da 2 torun sahibiyim. 20 yıllık bir geçmişim var bu sektörde. Başlangıcı Almanya'dır. Daha sonra diğer ülkelerde de araştırmalarımla birlikte Türkiye'ye dönüş yaptım. Burada ne yapabilirim sorusuyla araştırmalara başladım. Farklı buluşlar bularak bu konsepti hazırladım.
Aslında ben şunun altını çizmek istiyorum. İki torun sahibi olup bu kadar güzel görünmek, bakımlı görünmek her kadının hayalidir. Biz bunu nasıl sağlıyoruz?
Ben bunu önce kendimde deneyerek başladım. Dediğim gibi 20 yıllık bir geçmişim var. Sonucu önce kendimde alıp sonra insanlarla paylaşmak istedim. Araştırmalarım en başında Empa Medical'in Güney Kore'den getirmiş olduğu cihazlar ve ürünlerle, kombinlerle başladım. Kendim de test ettim. Yanı sıra eksik kalan yerlerini kendi ismime ürettiğim kremlerim var. Bunlarla destekleyerekten bu sonucu yakaladıktan sonra istedim ki bütün kadınlar da mutlu olsun. Onlarla da paylaşalım. Çünkü işlemlerim sonucu kalıcıdır. Yapmış olduğum işlem hücreden başlayan bir gençliktir. Genç hücre genç deri üreterekten bizlere 5 yaş, minimum 5 yaş almakla birlikte güzel sonuçlar alıyorum.
Tabii biz burada her türlü güzellik ve bakım alanında hizmet veriyoruz ama en önemli noktalardan biri de aslında şu. Biz burada kendi imalatımızı yapıyoruz.
Evet. Şu an güzellik sektöründe gerçekten Türkiye'de çok yaygın, güçlü firmalar var. Birçok işlemler yapıyorlar. Benim sadece kendi kendime dedim ki bu benim hayalimdi. Özellikle yaşlandığımda 50'lerde kurmak istediğim bir hayalimdi. Ne yapabilirim sorusuyla yola çıkaraktan kimsede olmayan kalıcı bir gençliği buldum. Bunu da tabii ki tek bir cihazla, tek bir ürünle oluşturmak mümkün değil. Yanı sıra bahsettiğim gibi kendi kremimi ürettim. Bu kremi işlem sonrasında ben danışanlarıma tavsiye ediyorum. Bunun özelliği içerisinde 6 yıllık bekletilmiş bir kantaron yağı artı bunu kullandığınız takdirde işlemden sonrasına nemlendirici, gözenek sıkılaştırıcı, anti-aging veyahut da yanı sıra leke gideriyor. Makyajda çok güzel makyaj altı baz oluyor. Her türlü sürdüğünüz anda işin sihri gibi hokus pokus gibi cildimiz gençleşip çıkıyor. Çok muhteşem bir kremle destekleyerekten işlemlerime devam ettim. Tabii ki sonuç odaklıyım. Burada yapmış olduğum işlemlerin sonuçları memnuniyet içerdiği için Yakın çevresindeki kişi görüyor. Aa, çok güzel gençleştin diyor. Merak uyanıyor, geliyorlar bana. Benim zaten sloganım şudur. Bir dokunuşla mutlu ol. Gerçekten de cildi gençleşen kadın hem eşine hem çocuğuna hem çevresine pozitif enerji saçmaktadır. O aynı şekilde seanstan kalktıktan sonra en az 2 yaş sonuçla kalkıp aynada kendini gören danışanım o mutlulukla evine gidiyor. O mutluluk beni de mutlu ediyor. Zaten benim tek mutlu olduğum nokta odur. Danışanımın mutlu gitmesidir. Yanı sıra da tavsiye ettiğim sebep şudur. Dolgudur, botokstur hepsi geçici işlemlerdir. Tabii ki kişi yine tercih edebilir, onu da yapabilir. Yapmış olduğum işlem hücrede ozon üreterek dolgusuz, botoksuz, doğal yollarla kalıcı bir gençlik sağlamaktayım.
Harika. Aslında biz burada gençliğin formülünü bulmuşuz diyebiliriz.
Kesinlikle gençliğin formülünü buldum, yaşlılığa son diyorum. Her kadın güzel olabilir.
Tabii biz bu kadar burada anlattık. Türkiye'nin her yerinden bayanlar gelip burada işlem almak isteyecekler eminim. Bunun için sizden randevu oluşturabilmemiz için bir sosyal medya hesabımız varsa sizden onu da alalım.
Tabii ki Fatmazelkayseri birleşik küçük harflerle yazılıyor. Çok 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 vahim durumlarda dediğim gibi bu işi ben hobi olarak yapıyorum. Çok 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 aciliyet olur, gelemeyenler olur, toplanırlar bayanlar. Arabama atlarım, makinemi alırım, giderim, kadınları gençleştirir, tekrar gelebilirim.
Aslında o zaman hizmetimiz sınır tanımıyor da diyebiliriz.
Diyebiliriz.
Kesinlikle. Programı kapatmadan önce Fatma Hanım, biz tabii sizin sohbetinize doyamadık ama genç kadın bir girişimci olarak aslında diğer hanımlarımıza neler söylemek isteriz? Mesajımız nedir?
Şimdi şöyle yine bir de kısa bir özgeçmiş yapayım. Ben şu an 47 yaşındayım. Hem iyi bir terziyim, çok güzel moda tasarım yaptım zamanında. Hem çok güzel bir pastırma doğrayan Kayseri'de bir ilkim. İyi bir pastırmacıyım. Yanı sıra Kaş'ta yüksek lisansını yapmış biri olaraktan Avrupa Akademisi'nde yaptım. Kaş'ta bir uzmanım. Ve en son şu anki yapmış olduğum dolgusuz, botoksuz, doğal yollarla kalıcı gençliği üretmiş bir kadınım. Buradan bayanlara söyleyeceğim, kadın isterse her şeyi yapabilir ki dediğim gibi terzi, pastırmacı, kaşçı, tasarımcı ve cilt gençliği, cilt uzmanı olaraktan ben birçok sektörü başardım ki isteyen her kadın başarabilir. Kadın isterse başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Dünya kadınla, kadın bakımla güzeldir.
Çok teşekkür ederiz bizi burada misafir ettiğiniz için, ağırladığınız için. Biz size bakmaya doyamadık. Güzelliğiniz ekrana da yansıdı diyebiliriz. Fatma Hanım gibi parlamak için, güzellik için hiç çekinmeden buraya Kayseri'ye bence çıkın çıkın gelin değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.